Evet arkadaşlar, söz verdiğim gibi sizlere şimdi kum, kum gibi söyleyeceğim. Ee, sizlerin isteklerinize göre bu şekilde her videoda bir tane müzik ekleyeceğim, söylediğim müziği ya da gitarla çalacağım ya, ya da söyleyeceğim, ikisinden birisi. İstek parçalarınızı da söyleyebilirsiniz bu arada isterseniz. Ona göre sevilirse eğer müzik koyarım, sevilmezse tekrar normal karavan videolarına devam ederim ya da doğa videolarına. Hadi bakalım. Martılar ağlardı çöplüklerde, biz seninle sevişirdik. Şehirlere bombalar yağardı her gece, biz durmadan sevişirdik. Acımasız olma şimdi bu kadar, dün gibi dün gibi çekip gitme. Bırak da sarılayım ayaklarına, kum gibi kum gibi ezip geçme. Acımasız olma şimdi bu kadar, dün gibi dün gibi çekip gitme. Bırak da sarılayım ayaklarına, kum gibi kum gibi ezip geçme. Arkadaşlar şu anda ne yapacağıma tam olarak karar verdim. Ee, buraları güzelce bir temizleyeceğim önce. Şu gö- görmüş olduğunuz cam kırıklarını, camları vesaire, eldivenlerim hazır. Takacağım eldivenlerimi, temizleyeceğim güzelce. Arabayı şuradan şunun altına sokacağım. Burada hazır yarım kalmış ağaç, tem- ağaç ev temelinin altına sokacağım. Buradan şurada bir tane kalasımız var. <clears throat> Bu kalası merdiven olarak kullanacağız. Ee, aracımızı şu şekilde göstereyim size. Aracımızı şuraya soktuktan sonra merdiveni şuraya veya diğer tarafa kuracağım. Yukarıya çıkıp çıkması rahat olsun diye. Yukarıda oturup sandalyemi koyup manzaramı vesaire seyredebileceğim. Aşağıda da konaklayabileceğim. İlerleyen zamanlarda eğer karantina geçmezse, e, virüs geçmezse yani burayı güzel bir yaşam alanına çevireceğim. Bahçe falan yapacağım. Buraları güzelce toparlayacağım. Bu şekilde düşünüyorum.
Şimdi öncelikimiz şu çöpleri bir temizleyelim. Bayağı bir çöp var etrafta. Kaju ne yapıyorsun? Kaju tuvaletini yapıyor. Yakaladım seni. Haydi başlayalım. Abi topluyorum topluyorum bitmiyor. O kadar çok cam kırığı var ki şuraya bakar mısınız? Daha halen her yerde var. Büyüklerini aldım da. Hadi benim ayağımda ayakkabı var. Baksana şunlara. Şu cam kırıklarına bak. Bunları hep toplayacağız da artık. Yavaş yavaş yoruldum çünkü. Bitmiyor topla topla. Umarım Kaju ayağını kesmez bunlar bu cam kırıkları yüzünden. Evet arkadaşlar, şimdi şu şekilde yaptım arabayı. Tam altına soktum. Lastikler umarım patlamamıştır. Lastiklerden bir tanesi veya iki tanesi. Patlarsa yandık. Gerçi yarın belli olur da. Büyük bir patlak olsaydı şimdi belli ederdi. Şu anda bir zayiatımız yok. Bu şekilde yaptım arkadaşlar. Bu gayet görüntüsü falan güzel oldu. Ee, şöyle yağmur yağdığında önünde şu şekilde bir alanım olacak. Kaju hayır, çamurlu çamurlu oraya çıkma. Şu şekilde gördüğünüz gibi bir metrelik, bir buçuk metrelik bir alanım var. <clears throat> Ee, onun dışında üst tarafa sandalyemi koyacağım. Merdiveni de şuraya koymayı düşünüyorum. Şu kalasıdan yapacağım merdiveni. Ee, merdiven şeklinde yapacağım işte. Şurada az bir şey tahtalar var. Onlardan veya odun da bulup onlarla da yapabilirim. Şuradan çıkacaksın mesela, oturacaksın, manzaranı izleyeceksin. Masa da koyacağım oraya. Bu şekilde zaten manzaramız şu şekilde. Şu aşağıda on kilometre ileride bir köy var. Ee, bu şekilde arkadaşlar. Ben şu camları biraz daha toplayayım. Ondan sonra bakacağız durumlara, ne yapacağız, ne edeceğiz. Hadi görüşürüz.
Kaçı?